Herkese selam. Ben Mehmet Hocan. Güzel arkadaşım deyip kaçıncı videoya girdik? Ta ki 1 Temmuz'dan bu yana, 49 günde TYT Matematik'ten bu yana bilmiyorum ama bayağı yol kat ettik. Hatta artık yolu bitirdik. Yolun sonuna geldik. Yolun sonunda da 3 adım MEB TYT denemelerinde ne yaptık? Problemlerin ikincisindeyiz. 3. adımdaki en güzel problem sorularını seçtim. Getirdim karşına bıraktım. Hemen başlayalım. Mevzuyu uzatmayalım hocam, zaman daralıyor değil mi? Üçüncü adım birinci deneme sınavındaki 21. soruyu çözeceğiz seninle birlikte. MEB'in sorusu bu arkadaş. Arkadaş bu benim soru. Bu var ya bu yıkılır. Bu soru caps olur. Bu sorunun hikayesi olay olur. Çünkü bu sorunun hikayesi efsane. Gel olaya bak. Brokoli gezegeninde Şakir Remzi Necati farklı zamanlarda Kral Gluten Dede tarafından yakalanıp zindana atılmışlardır. Bu nasıl hayal gücü hocam? Remzi ve Necati zindanın duvarında aşağıdaki çizgileri çizmişlerdir. 3 tane böyle, 2 tane böyle çizgimiz var. Uzun çizgilerin her biri eşit bir sayıyı temsil ederek Remzi'nin kaç yıldır zindanda olduğunu. Kısa çizgilerin her biri eşit bir sayıyı temsil ederek Necati'nin kaç yıldır zindanda olduğunu gösteriyor. Hemen gelelim. Şimdi baktık buraya Remzi yazdık. Baktık buraya Necati yazdık. Her birini temsil eden sayılar var. Diyorum ki bu uzun çubuklar x, x, x olsun. Bu kısa çubuklar y yılı temsil etsin. O zaman Remzi 3x yıldır zindanda. Bizim Necati denen arkadaş Gluten Dede tarafından brokoli gezegeninde 2y yıldır zindanda. <laughs> Aman Allah'ım. Zindandan aynı gün kaçmayı başaran Remzi ve Necati giderken yalnız kaçıyorlar. Şakir'e dönüyorlar ki biz kaçıyoruz hadi hoşça kal sen kal. Şakir de enayi midir nedir duruyor içeride, diyor ki. Daha doğrusu Şakir'e diyor ki bizim arkadaşlar dur Şakir'i de buraya ekleyelim. Şakir sen niye kaçmıyorsun harbiden ya? Bak onu şimdi düşündüm. Şakir'e bu duvardaki çizgilerden bir kısa ve bir uzun çizgi senin kaç yıldır burada olduğunu gösteriyor. Ha, Şakir kaç yıldır burada? Bir tane kısa bir tane uzun yıldır burada. Yani x artı y yıldır buradaymış, onu gösteriyormuş. Güzel. Ve hatta senin 19 yıl daha duvara çizgi atmana gerek yok diyor. Kilit cümle geldi. Bu cümleyi birazdan kullanacağım. 19 yıl daha senin oraya çizgi atmana gerek yok. Birazdan kullanacağız. Sabret. Remzi ve Necati'nin zindandan kaçtığı andaki üçünün zindanda kaldıkları sürelerin toplamı 43 yıl. Burada dur arkadaş. Üçünün zindanda kaldıkları toplam süre. Remzi 3x yıl kaldı. Necati 2y yıl kaldı. Şakir x artı y yıl kaldı o ana kadar. Toplamda 43 diyor. Topluyorum hemen 4 tane x artı 3 tane y'nin toplamı kaç yılmış? 43 yılmış. Bu tamamdır. Şimdi buraya geri döndüm. 19 yıl daha duvara çizgi atmana gerek yok. Bir dakika arkadaş. Şimdi diyoruz ki biz Senin içeride bulunduğun süre bir tane y, bir tane x'e eşit. Ve kalan yıllarda senin çizgi atmana gerek yok. 19 yıl daha duvara çizgi atmana gerek yok. Kalan çizgiler neler? Hocam 2 tane x kaldı, bir tane y kaldı. Demek ki toplamı kaçmış? 19'muş. Mükemmel, iki bilinmeyen iki denklem, x'i de y'yi de istediğimi bulurum. Da soru benden kimi bulmamı istiyorsa onu bulacağım tabii ki. Olduğuna göre Şakir kaç yıldır zindandadır? Şakir x artı y yıldır zindandaydı. O zaman benim x artı y'yi bulmam soruyu çözmem anlamına gelir. Diyorum ki gel arkadaş bunları da alt alta çıkaralım. 4'ten 2x çıktı 2x. 3 tane y'den bir tane y çıktı 2 tane y. Bu arkadaşları birbirinden çıkarıyorum. Şurada 4. Şurada ne kaldı? 34, 24 kaldı pardon. 24. Her tarafı 2'ye böldüm. X artı y eşittir 12. Yani Şakir 12 yıldır zindandaymış dedim. Baktım seçeneklere, vurdum cevabı Şakir. Şakir'e diyorum 12 yıla Şakir'e soruyorum. Arkadaş Remzi Necati giderken sen hangi kafayı yaşıyordun da çıkmadın dışarı? Kaçsana zindandan. Güzel soruydu yalnız ha. Hikayesi çok efsane oldu ya. MEB sordu bu problem. Şimdi arda arda gelecek olan özellikle iki problem sorusunda şunu bence istiyor. Zaman törpüsü, hayat törpüsü vardır ya. Bu soru sınavda törpülemek için, zamanını yemek için. Üçüncü adım, üçüncü deneme, 14. soruyu muhakkak görmelisin. O sorunun çok çok benzeri, tıpkısının çok benzeri sorusu burada arkadaşım. Tabii ki orijinal bir soru bizimki kendimizce. O zaman gelsin bakalım sorumuz. Bir firmanın müşterilerine sunduğu 3 farklı abonelik paketi seçeneğinin aylık ödemeleri aşağıdaki gibi. A paketi, B paketi, C paketi. Peki soru nasıl devam ediyor? Televizyon paketi ile beraber futbol paketi almak isteyen müşteri aylık 20 TL, sinema paketi almak isteyen bununla normal aldığı pakete ek aylık 15 TL ek ödeme yapacaktır. Satılan pakette ücretsiz futbol veya sinema paketi varsa ek ödemeler ücretsiz sürenin sonunda uygulanmaya başlıyor. Buna göre bir müşteri aşağıdakilerden hangisini tercih ederse bir yıllık aboneliğin sonunda daha az ücret öder. En az ücret ödemek istiyoruz. Güzel, tamam. Önce biz şu paketlerle ilgili net bir hesaplamayı yapalım mı? Yani aylık 100 TL peşin ödüyorsun A paketinde. A paketinde artı bir 5 çarpı 150 ödüyorsun. Bir de üstüne 2 kere 6. Bir dakika onu bir yazalım yalnız. 6 çarpı 200 TL ödüyorsun. Toplam ne kadar ödedik buralım. 100 buradan, 750 buradan. Şuradan da 1200 geldi. 850, 2050. 2050 TL ödersin arkadaş. A paketini satın alırsan. Peki hayır A'yı değil hocam, biz B'yi satın alacağız. Bakalım. İlk 6 ay 160 ödüyorsun. 60 çarpı 160 pardon 6 çarpı 160. 6 çarpı 200 dedim. 960 artı 1200'e tekabül etti bu da. 0, 6, 2160 TL de buradan geldi mi? Geldi hocam.
Geldim son pakete. C paketini alırsam eğer kaç para öderim diye. 12 ay boyunca 190 TL ödüyoruz. Hemen bunu kenarda çarpalım. 12 ile 2 kere 9 18, 38, 1, 9, 8, 2, 2280 TL. 2280 TL yaptı. Buraya kadar bir problem var mı? 2200 yapıyor değil mi? Tamamdır. Bir problem yok. Dedik ya, soru bir zaman törpüsü sorusu. Şimdi bir yıllık paketlerini bir hesaplayalım. Diyor ki A paketini alacak, yani 2050 TL alacak, artı üstüne 12 ay sinema. Sinema burada. Sinemadan 12 ay alırsam 15 TL'den ne tutar? Hemen onu hesaplıyorum. 180 TL tutuyor. Doğru mudur? 180'i de bunu eklersem eğer 2230 TL yaptı. Bunu bulmak yetmiyor işte, devam etmek zorundasın. Fakat burada işimi kolaylaştıracak bir durumu gördüm bu arada. C paketinin direkt cevabı zaten belli arkadaşım. O kaçtı? 2280 TL idi. C paketi otomatikman elendi aslında. Neden elendi? En pahalısı o çıktı. Hani genelde E seçeneğine gidersin ya. Gittik ama elimizde patladı, neyse. B'ye gittim. Paket A. Paket A 2050 idi hocam. 8 ayda futbol alacağım. 8 ay futbol. Futbol neredeydi abi? Burada. 2 kere 8 16, 160 TL. 2160 mı oluyor? Pardon. 2000, bir daha toplayalım. Şurada 0 6 5 11'in biri elimde var 1. Bir daha 2110 TL oldu. Bunu da bulduk hocam. Yola devam ediyorum. 2200 olur hocam ya. 2210 TL oldu. O zaman A seçeneği de elendi mi? Elendi. Geldim B, C seçeneğine. Paket B'yi aldım. Paket B ne kadar? 2160 TL artı 6 aylık sinema paketi alacağım. Ama bir dakika. Paket B'de 6 ay ben zaten futbolu ücretsiz ödedim. Geri kalan 6 ay futbolu almam gerekiyor. 6 aylık daha aldım. 120 TL yaptı. Doğru mudur? 120 TL yaptı. Üstüne ekliyorum. 8 2280 TL yaptı. Hadi bakalım, C paketi de elendi. Geldim son D paketine, artık B mi D mi burada belli olacak. Paket B'yi satın alıyoruz yine. Paket B 2160 TL artı 10 ay futbol. Bir dakika. 10 ay senin futbol paketi almana gerek yok arkadaş. Zaten 6 ay boyunca sen o futbol paketini bedava kullanacaksın. 4 ay futbol alman gerekiyor değil mi? 4 ay boyunca futbol alırsan 80 TL ek ödeme çıkar sana. Ekstra bir ödeme çıkmaz. 0, 4, 2240 TL de buradan geldi mi? Geldi. O zaman D seçeneği de elenir. Doğru cevap B seçeneğidir derim ama yani zor değil bu soru. Bu soru zaman törpüsü. ÖSYM bu sene zaman törpüsü sorusu sorar. Zor sormayacağını biraz dile getirmeye çalıştı sanki. Sanki 2020 yılına benzeteceğini ama zor sormamak demek zaman törpüsü sormayacağım anlamına gelmez. Onu söyleyeyim.
3 adım deneme sınavında 3. adımın 5. deneme sınavının 16. sorusu. Güzel bir telefon sorusuna çevirdim ben onu. Ama tabii MEB'in sorusu televizyonla ilgiliydi, biraz daha taksit tutarıyla. Ama bunun çok benzerleri her kitapta görebileceğiniz tarzda bir soru ama yine söylüyorum, bu da yine bir zaman törpüsü sorusu. Aşağıdaki 3 farklı hafıza kapasitesine sahip telefonların hafızaları gigabyte cinsinden verilmiş. Gigabyte diye mi okunuyor? Peşin fiyatları hafıza kapasiteleri ile doğru orantılı olan bu telefonların, bir dakika. Şimdi 3 tane telefon var. Biri 64 GB hocam. Diğeri 128 GB. Diğeri de 256 GB. Böyle okunuyor ya. Doğrusu böyle galiba. Bunların bir peşin fiyatları var hocam. Bir de anladığımız kadarıyla taksitli fiyatları var. Doğru mu? Peşin fiyatları hafızaları ile doğru orantılı. Demek ki 64'e 64x, 128 GB'a 128x, 256 GB'a 256x'lik elimde fiyat verebilirim ben bunlara. Tabi gerçekte böyle olmuyor. Olsa o telefonlar zaten alınmıyor. Böyle hiç alınmaz. Şimdi devam. 256 GB olan telefon 12 taksit imkanı ile satılmaktadır. Taksitli fiyatı peşin fiyatına göre 2800 TL daha fazladır. Bir dakika, bunu yazalım. 256 olanı alırsan eğer taksitli olarak hem peşin fiyatını hem de üstüne 2800 TL fazla ödeme yapmış olacaksın. Devam. 128'lik 8 taksitle satılıyor. Peşin fiyatına 2400 lira daha fazla ödüyorsun. 128x artı 2400 TL daha fazla para ödüyorsun. Güzel. Buraya kadar bunu bitirdim, bunu bitirdim. Taksit yapılmıyor. Bunda taksit imkanı... Bir dakika, x gibi oldu la bu. Bunu böyle yapalım. Burada taksit imkanı yok. Kedi tüyü git bakayım yanımdan. <laughs> Yola devam. 256 GB olan telefonun taksit tutarı. Taksit tutarı burası kritik kelime. 128 GB olan telefonun taksit tutarından 1000 lira daha fazla. Bir dakika, taksit tutarlarını bir yazalım. 256'nın taksit tutarına 256x artı 2800 bölü ne yazmayı planlıyorsun? Kafanda ne var senin? 12 taksit değil mi? 12'ye bölersin. Eşitmiş. 128'lik olanın taksit tutarından 100 lira daha pahalı. 128x artı 2400 bölü, bak buna 8 taksit yapıyorduk. Taksit tutarı artı 100 TL daha fazla taksit tutarı ödüyorsun. Hop, burada durdum. Arkadaş söylesenize 1000 lira fazla diyormuş. Ben buraya 100 lira fazla deyip yola devam etmişim. Halbuki burada 1000 yazıyor. Kafa karışmış. Orayı kestim. Tekrar buradan devam. Şimdi burayı da bir düzenleyelim bakalım. Ne yapalım? Hemen şuradaki toplama işlemini yapıyorum. 256x artı 2800 mü orası? Evet. 2800 bölü 12 eşittir. Karşı tarafta ne gelecek bakalım. 128x zaten vardı. Buradan ne geldi? 8000 geldi. 8000 ile 2400'ü toplayacağız. Ne gelir? Artı 10.400 gelir. Bunun altında da ne vardı? Bölü 8 vardı. Şimdi sadeleştirmeler. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. İçler dışlar çarpımı geldi. Bu arkadaşla çarptık, 512x artı 5600 eşittir. Buradan çarptım geldim. 3 kere 8 24'ün 4'ü elimde var. 2, 6, 8, 384x artı buradan devam ettim. 0, 0, 3 kere 4 12'nin ikisi elimde var. 1, 0, 1, 3000. Ne yaptı burası? 31.200 TL yaptık. Yola devam. Seni bu tarafa alalım. Seni bu tarafa alalım. 512'den 384 çıktığında 128x kaldı. Buradan 5600'ü bir çekelim geri. 0, 0. Şurada kaldı 6. Burada kaldı 5. Burada kaldı 25.600 kaldı. Ama bir dakika, ben 64x arıyorum. Her tarafı 2'ye böldüm. 64 buradan gelecek. Bunu da 2'ye böleceğiz. Sorunun cevabını bulacağız artık. 2'nin içerisinde bir defa var. 2'yi verdim 0. 5'in içerisinde 2 defa var. 4, 16, 8 defa var. 12.800 TL dedim. Baktım seçeneklere, doğru cevap C seçeneğidir. Vurdum cevabı. Güzel bir soruyu bitirdiğimizi düşünüyorum. Ne dersin? O zaman gelsin bakalım artık son sorumuz. 3 adım TYT deneme MEB sınavında 3. adım 5. deneme 15. soru, güzel bir denklem sorusu. Bizden böyle biraz akıl yürüterek bir denklem sorusu çözmemizi istiyor. Ben soruyu çilekli olarak düzenledim. Daha güzel hale getirdim diyebilirim sana. Gülcan ve Kadriye komşularının tarlasına çilek toplamaya gitmişler. Bir saatte Gülcan Kadriye'den 4 kilogram daha fazla çilek topluyor. Güzel. Saat 9'da beraber çilek toplamaya başlamış. 12.15'te öğle yemeği için ara vermişler. Şimdi kim var elimde? Hocam Gülcan var. Kim var elimde arkadaş? Kadriye var. Kadriye. Şimdi toplama hızı var ama toplama hızı 1 saatte biri diğerinden 4 kilogram fazla topluyor. Kim fazla topluyor? Gülcan fazla topluyor. Doğru mudur? O bilgiye hemen girmeyeceğim, bekle. Şimdi bir sabah çalışıyorlar. Sabah çalışsınlar bakalım. Bir de öğle yemeği için ara veriyorlar. Yemekten sonra, yani öğleden sonra bir daha çalışıyorlar. Doğru mu? Ben bunu anlıyorum. Peki sabah kaç saat çalıştılar? Biri bana onu söylesin. Hocam 12.15'te öğle paydosuna çıkıyorlar. 09.00'da bu arkadaşlar çalışmaya başlamışlar. Adam gerçi hem kadın hem erkeği temsil ediyor biliyorsun. Aman ha, sonra linçleme beni. 3 saat 15 dakika boyunca çalışmışlar. Yani 3 saat 15 dakika çalışmışlar sabahtan. Sonra Kadri 15.15 bir dakika. Yemekten sonra Kadriye 13.45'te çilek toplamaya başlarken Gülcan başına güneş geçtiği için biraz dinlenmiş ve saat 15.15'te çilek toplamaya başlamış. Biri diğerinden sonra başlamış. 16.30'da çilek toplama işi bitmiştir. Bir dakika. Şimdi 16.30'da 15-15'e kadar bir arkadaş çalışmış. Doğru mu? 13.45'te çilek toplamaya başlamış, pardon. 13.45'te bir arkadaş çilek toplamaya başlamış. Kim o? Kadriye. Kadriye öğlen kaç saat çalıştı onu bulacağız şimdi. Çıkarttım, 45 kaldı. Şuradan bir saat alsak ne kalır? 5 kalır. 2 saat 45 dakika çalışmış. Kadriye öğlen 2 saat 45 dakika çalışmış. Bunda da hemfikir miyiz? Hemfikiriz hocam. Peki Gülcan kaç saat çalıştı hocam sabahtan? Öğleden sonra özür dilerim. Öbürü 16.30'a kadar çalışıyor. Ama çalışmaya 15.15'te başlıyor. Öyle diyor, ben kasamam kendim diyor. Bir dakika güneş geçer diyor başıma. 1 saat 15 dakika çalışıyor Gülcan. 1 saat 15 dakika çalışıyor öğleden sonra. Tüm bunlar tamamsa Gülcan Kadriye toplam kaç kilo çilek toplamışlardır diye bize soruyorlar. Şimdi sana en önemli noktayı söyleyeyim. Bak burada hep artık 15 dakikalar var ya, ona dikkat ediyorum. 1 saatte 4 kilogram fazla topluyorsa 1 saatin içinde kaç tane 15 dakika var? 4 tane 15 dakika var. Her tarafı 4'e bölersem 15 dakikada 1 kilogram fazla topluyor. Kim? Gülcan. Yani ben dersem ki Kadriye x kilogram topluyor hocam. Normal şartlarda x kilogram topluyor. Gülcan ondan 1 kilogram fazla toplar. Mantığa bak, güzelliğine bak, harika. Peki 3 saatin içinde kaç tane 15'lik var? 1 saatte 4 tane varsa 3 saatin içinde 12 tane var. Bir tane de 15'lik buradan geliyor. 13 tane 15'lik yapıyorlar mı? Yani sabahtan 13 çarpı x artı 1 tane çilek toplayabiliyor. Kadriye ise 13 çarpı x kadar topluyor. Buradaki mantığı anladım mı? Anladıysan bence burada da sıkıntı yok. 4 tane 15'lik buradan, bir tane 15'lik buradan. Öğleden sonra 5 tane toplayabiliyor. Yani 5 çarpı x artı 1 kilogram toplayabiliyor. Bizim Kadriye ise şuradan kaç tane geliyor? 8 tane. 3 tane de buradan geliyor. Toplam ne oldu? 11 tane. 11 çarpı x kilogram toplayabiliyor. Şimdi bize verildiğinde verilen bilgide şuna bakıyorum. Toplananlar tartıldığında eşit miktarda çilek topladıkları gözüküyor. Buranın toplamı yani 13x artı 10 ya da öyle demeyelim. 13 5 tane yapar. 18 tane x artı 1'in cevabı karşı tarafta neye eşit? Şunların toplamına eşit. Buradan da ne geldi? 24 tane x geldi. Ufak bir sadeleştirme. 6'ya böldüm 3, 6'ya böldüm 4. İçler dışlar çarpımı yaptım. 3x artı 3 eşitse 4x'e, x'in cevabı nedir? 3 kilogramdır. Biz x'i bulduk ama soru benden toplam çileği istiyor. Zaten x'in topladığı çilekler eşit. 24x'i biri toplarsa diğeri de demek ki aslında buranın da cevabı 24x'e eşit.
Toplamda 48x tane çilek toplanmış. O halde 48 çarpı 3, 3 kere 8 24'ün 4 elimde var. 2, 12, 144 kilogram çilek toplanmıştır dedim. Baktım seçeneklere, doğru cevap D seçeneğidir dedim. Son soruyla birlikte 3 adım TYT MEB denemelerinde sona geldim güzel arkadaşım. Problemleri de artık bitirdik. Birçok konuda size zaten buradan gönderdim. Ben üstüme düşen sorumluluğun artık adım adım sonuna geliyorum arkadaşlar. Bununla ilgili son bir tane daha gelecek. Artık 2023 tayfa elveda vakti geliyor. Ama daha dur. Onlar da hele bir gelsin. Kendine iyi bak. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutma. Hoş kal. Hoşça kal.